Evet, selamlar dostlar. Bugün e, değişik bir şey yapalım dedik. Bizim yaptığımızın belki birkaç kere yapmıştık dışında. Sorulara tamamen spontane e, cevaplar vereceğim. Gerçekten soruları böyle direkt bilmiyorum. Bana gösterildiği anda dedim ki spontane yapalım. Daha doğal olsun. Zaten her zaman doğal yapmaya çalışıyorum. Yurt dışında da görüyorsunuz. Eğer bir bilgi birikiminiz varsa, ya işte artık otuz üç otuz dört, kimisi atıyor, ben de elli senedir <laughs> tecrübeden bahsedeyim. Varsa biz de e, bilgilerimizi burada paylaşıyoruz. E, zaten herhangi bir yerden bakmaya, okumaya gerek yok. E, o yüzden bu sorulara güzel cevaplar verip herkesi aydınlatmaya çalışacağım. Buyurun soruları alayım ben.
Ee, Bir saçın özel sipariş olduğunu nasıl anlarız?
Şimdi bir saçın özel sipariş olduğunu çok net bir kere önce herkese tavsiye ediyorum. Gittiğiniz yerde bunun özel sipariş olduğunu anlamanız için size bir form doldurulacak. Bunu herkes dolduruyor diyeceksiniz. Daha sonra yapılan işte kalıp alma vesaire diğer numune örneklerinden sonra bu saçın nereye gönderildiğini bilmenizi size tavsiye ediyorum. Çünkü bu mesela biz devamlı Amerika, Fransa, Almanya bahsediyoruz. Bazı müşterilerimiz bazen sıkıştığında bir problem olursa vesaire de soruyorlar da kendileri de. Onunla ilgili olarak yazılar da geliyor. Siz de e, sorarsınız ve öğrenirsiniz. Tabii ki en önemli şey custom order e, ve custom made yapılan özel siparişlerde saçın iç arka kısmında numara yazar. Bakın isim değil, numara yazar. Bunu bildiğini zanneden bilmeyen arkadaşlarımız yanlış bilgi veriyorlar. Keşke o arkadaşlarla otursak da hatta İngilizce falan böyle bir nasıl anlaşıyorlarsa fabrikalarla onu konuşsak, tartışsak. Ee, bütün bu detaylı bildiklerimizi düşündüğümüz şeyleri konuşsak. E, tabii konuşamayız. E, yani buna ego da diyebilirsiniz benim için ama bu, bu kadar da hakkım olsun, mütevazı olmayacağım. E, bu arkadaki numara çok önemli. Neden önemli? Çünkü orada isminiz yazarsa elden ele, daha evvelden de anlatmıştım. Elden ele dolaşan saçlar var her yerde. Birisi yapıyor, bir tarafa gönderiyor, oradan oraya gönderiyor. İsimler gizlidir. Hiçbir taraf bilmemesi gerekiyor. Numara olur, kod. Kodla birlikte yapılan fabrikada isim olur. Hatta ve hatta daha da ileriye gidelim. Biz Amerika'ya siparişi geçtiğimiz zaman Amerika bunu fabrikaya gönderdiğinde oradaki kendi kodunun altında ismi yazan kişinin orada bile dolaşmasını engelleyici bir sistem vardır. İsim gözükmeyecek. İsim soyad olmayacak. Bu sizin güvenliğiniz içindir. Ama olan kodun da bir karşılığı olacak. Saçma sapan atmasyon bir şey olmayacak. Yani olduğunu soracaksınız. Oradan da size bu kodun karşılığında şu isim diyecekler. Dolayısıyla altında kodunuz olacak, üretim tarihi olacak ve dediğim gibi siz bunu nereye sorduğunuzu, nereye yaptırdığınızı müşteriye söylemek zorundasınız müşteri sorduğunda. Biz Amerika diyoruz, Fransa diyoruz, oradan geliyor. Siz de sorun. Bu kadar basit aslında.